Merhaba çocuklar, müzik dersine hoş geldiniz. Bugün sizinle arkadaşımız Deren'in Pazar Keyfi adlı hikayesini dinleyeceğiz. Bir varmış, bir yokmuş. Deren hafta sonu keyif yapıp mışıl mışıl uyurken birden yandaki inşaattan gelen gürültüyle uyanır. Yastığıyla kulaklarını kapatıp tekrar yatacağı sırada telefon çalmaya başlar. Sinirli sinirli telefonu açar. Arayan arkadaşı Ece'dir. Onu sabah kahvaltı annesinden izin alır ve gelebileceğini söyler. Kanaryasına yem ve su verirken kanarya da ona güzel melodilerle teşekkür eder. Üzerini değiştirdikten sonra annesiyle beraber evden çıkıp park yerine inerler. Arabanın kapısını açarken çılgın rüzgar şapkasını uçurur. Şapkasını almak için eğildiğinde minik pisi miyavlayarak kaçar. Ece'ye giderken tren yolundan geçmek zorundadırlar. Ve trenin geçmesini beklerler. Nihayet Ece'nin evine varır. Deren arabadan iner ve zili çalar. Fakat Ece ve annesi markete gittiği için kapıyı açan olmaz. Tam söylenirken Ece'nin annesinin topuklu ayakkabısının sesi duyulur. Ece ve annesi ellerinde torbalarla Deren'in yanına gelirler ve birlikte mutfağa gidip güzel bir kahvaltı hazırlarlar. Evet, hepimiz gün boyunca birçok ses ve ritimle karşılaşıyoruz. Fakat bunların hiçbirini fark edemiyoruz. Deren'in pazar günü Ece'ye kahvaltıya giderken duyduğu ses ve ritimleri siz de fark ettiniz değil mi? Deren'in minik hikayesinde hangi sesler ve ritimler dikkatinizi çekti? Hatırlıyor musunuz? Şimdi bunları dinleyip birlikte tekrar edelim. İş makinesi. Bu bir ritimdir. Telefon sesi. Zırr, zırr. Bu bir sestir. Kuş. Çik çik, çik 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 çik. Bu da bir sestir. Rüzgar sesi. Bu da bir sestir. Kedi sesi. Miyav, miyav. Bu da bir sestir. Tren sesi. Bu bir ritimdir. Zil sesi. Ding dong, ding dong. Bu da bir sestir. Ayakkabı sesi. Bu bir ritimdir. Sessizlik. Şşş.
İşte müzik böyle farklı sesler ve ritimlerden oluşur. Bir sonraki ders görüşmek üzere.